Evet. Selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şöyle bir bakın, kıtır kıtır. Bahçemden attığım difrizime dolmalarımı çıkardım. Şimdi minik minik lokmalık lokmalık bunları dolduracağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bugün dolma günümüz. Şöyle güzel bir iç hazırladım. Zeytinyağlı, bol soğanlı, baharatlı. Oh, mis gibi bir iç harç. Gördüğünüz. Böyle. Sizler nasılsınız arkadaşlarım? İyi misiniz? Rabbim iyilik versin inşallah. Şöyle tabağa koyayım. Daha sonra tencereme dizeceğim arkadaşlar. Önce bir dolduralım. İnanın bahçeden dipfrize attım ya arkadaşlar. Çok rahat ettik. Allah'ın izniyle bu yıl gene ektim. Olursa Rabbim yedirmek nasip etsin. Cümlemizin emeklerini arkadaşlar Rabbim ağız tadıyla yedirmek nasip etsin. Gönlü güzel dostlarım. İnşallah beğenirsiniz videomu. Bugün size dolma videosuyla geldim bakalım. Güzel güzel dolmalar. Şimdi böyle doldurayım, sonra ağızlarına domates kapatacağım. Tencereye dizeceğim.
Sizler ne iş yapıyorsunuz? Ne yemekler yapıyorsunuz? Olmuyor işte. Yemeksiz de. Ama oldu mu da hemen hazır. Yapması zahmetli, tüketmesi 10 dakika. Rabbim sağlık versin de. Sağlıklıca Allah'ım yedirmek nasip etsin. Cümlemizin emeklerini. Değerli dostlarım. Artık yenileri çıkacak diye dipfrizin içindekileri tüketiyorum. Yeni olanlardan tekrar atarız inşallah dipfrize. Çok güzel bir harç oldu arkadaşlar. Ben dolma biberde böyle biraz ufak, orta hoşuma gidiyor. Hemen lokmalık lokmalık yemesi güzel. Onun için fazla büyütmeden toplarım arkadaşlar. Normalde bahçeden biraz geç toplasan koca koca olurlar. Bakıyorum ben hemen orta bir hale geldiğinde topluyorum.
Güzel bir hava olacak derken bugün bir rüzgar çıktı. Lodos esiyor dışarıda. Baktık bulanık bir hava ama lodoslu. Eskilerimiz derdi lodos estiğinde arkasından yağmur gelir diye. İnşallah yağmur gelir. Rabbim. Evet arkadaşlarım, dolmamız oldu. Şöyle göstereyim, doldurdum. Şimdi bunların ağzını kapatıp kapatıp tencereme dizeceğim. Dostlar. Hemen domatesle bir kapak. Hop düşme. Bazı kişiler arkadaşlar yapanlar şeyle de kapatıyor normalde. Şöyle büyükleri büyüğe göre olsun. Patates de koyuyorlar arkadaşlar. O da güzel oluyor. Ama ben şu anda domatesle kapatıyorum.
Kapatalım bakalım. Ondan sonra dizeyim tencerede de. Dolma benim için kolay oluyor da sarma biraz uğraştırıyor, yaprak sarması. Yaprağım da vardı. Onu da tüketip yapmak istiyorum. Çünkü yeni yaprağım çıkar. Onu da bitsin. Geçen yıldan salamur vardı. Kapatmaya devam. Bu da oldu. Şimdi şöyle tenceremin içinde bir ayarlayayım arkadaşlar. Şöyle alayım. Hemen zaten düzeltelim şöyle dolmacıklarımızı. Oh, mis mis ya.
Şimdi bunun üzerine biraz tuz ekleyeyim. Hop, yeter. Salça da tuzlu. Tansiyon da bizde. Şimdi fırlatmayalım, zırlatmayalım tansiyonu yerinden. Evet, ocağımın üstüne aldım arkadaşlar tenceremi. Şimdi içine ısıttığım sıcak suyu da dökeceğim. Üzerini kapatacağım. Şöyle suyumu vereyim. Aralarına. Bakayım. Herhalde yeterli. Şöyle az kaldı bakalım. İyice güzelce pişsin. Şimdi arkadaşlar şöyle tenceremin üstüne şey koyacağım. Dolma kapağını koydum. Kısık ateşte pişiyor. Şöyle de kapağını kapattım canlar. Gördüğünüz gibi dolmamızı bıraktım pişmeye. Burada da ne yapıyorum arkadaşlar? Köyden inek sütüm geldi. Onu güzelce pişirdim. Yoğurt yapacağım. Şöyle dolaptan çıkardım yoğurdumu. Önce sütümünle bir açayım. Çırpayım şöyle. Tamam arkadaşlar, şöyle dökeyim içine. Güzelce kepçemle bir karıştırayım. Bunu da mayalamaya bırakayım arkadaşlar.
Yoğurtumu şöyle taşanını silelim. Kapağını da koydum üzerine. Sofra bezimizi de saralım arkadaşlarım. Bu da burada güzelce mayalansın yoğurtumuz. Evet, buraya kadar izlediyseniz arkadaşlarım teşekkür ediyorum. Beğenilerinizi bekliyorum. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Canlar, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlarım. Dolmam da burada yavaş yavaş kaynamaya başladı.